Demet Özdemir ile Çağatay Ulusoy yeni dizi çifti olunca bir hayal de gerçekleşti. Demet Özdemir hayranları da Çağatay Ulusoy'un sevenleri de oldukça heyecanlı. Çünkü Kanal D ekranında yayınlanacak olan Eşref Rüya isimli proje yakında izleyici ile buluşacak. Yapımcılığını Timur Savcı ve Burak Sağyaşar'ın üstlendiği, yönetmen koltuğunda Uluç Bayraktar'ın oturduğu Eşref Rüya, dizisi iki bin yirmi beş yılına damgasını vurmaya aday bir proje. Kanal D ekranında izleyicisi ile buluşmaya hazırlanan dizi için sosyal medyada binlerce paylaşım yapıldı ve milyonlarca dizi hayranı da heyecan içinde gelişmeleri takip ediyor. Merakla beklenen dizinin başrollerini Demet Özdemir ve Çağatay Ulusoy paylaşıyor. İkilinin yıllardır ekranlarda partner olarak bir araya gelmesi bekleniyordu ve sonunda bu beklenti gerçekleşti. İkilinin hayranları için Eşref Rüya dizisi adeta büyük bir hayalin gerçekleşmesini sağlayan müthiş bir sürpriz. Çağatay Ulusoy dizide gözü kara, güçlü, zengin ama ismini bile bilmediği bir aşkın esiri Eşref'i canlandıracak. Demet Özdemir ise genç müzisyen Nisan rolüyle izleyiciyle buluşacak. Dizinin kadrosunda Necip Memili ve Ahmet Rıfat Şungar gibi ünlü isimler de yer alıyor. Senaryoyu ise Ethem Özışık kaleme aldığı Eşref Rüya dizisi için ekip hazırlıklarına devam ediyor. Dizide Eşref'in on dört yaşında bir tamirci çırağı iken aşık olduğu Rüya ile seneler sonra karşılaşması fakat bu kez onu düşmanı olarak bulması konu alınacak. Yıldız oyuncu kadrosunu bir araya getiren ve derinlikli hikayesiyle dikkatleri üzerine çeken Eşref Rüya dizisinin Türkiye dışında da büyük bir ilgi görmesi bekleniyor.